Eşref Rüya dizisinin on üçüncü bölümüyle birlikte sezon finali, izleyiciyi nefes kesen bir ihanet ve intikam döngüsüne sürüklüyor. Nisan'ın aslında bir muhbir olduğu gerçeği ortaya çıktığında herkesin ağzı açık kalır. Fakat bu yalnızca hikayenin yüzeyidir. Asıl çarpıcı gelişme, Nisan'ın Eşref'i ele geçirmek için Çiğdem'le birlikte son bir operasyon planlamasıdır. Ancak operasyon sırasında hesaplar şaşar, her şey kontrolden çıkar. Ve o an gelir, Nisan kazara vurulur. Eşref, yere yığılan Nisan'ı kucağına alırken o acı dolu soru fısıldanır. Rüya, sen neden beni vurdun? Bu sahneyle birlikte izleyici, Eşref'in paramparça olan kalbini ve Nisan'ın içinde büyüyen pişmanlığı derinden hisseder. Tüm bu kaosun ortasında Kadir, fırsatı kendi lehine çevirmekten çekinmez. Yetimlerin başına geçme planını devreye sokar. Büyük bir darbe hazırlığındadır. Ancak Gürdal bu ihaneti erken sezer ve ikili arasında tansiyonun zirveye çıktığı bir hesaplaşma yaşanır. Bu yüzleşme sezon finalinin en sert ve en unutulmaz sahnelerinden biri olur. Ancak tüm bu karmaşanın üzerine final sahnesi adeta bir bomba gibi düşer. Bölüm boyunca izleyici Nisan'ın aslında rüya olduğuna inandırılır fakat son saniyelerde Eşref'in eski telefonuna gelen gizemli bir video mesajı her şeyi tersine çevirir. Ekranda şu cümle belirir: "Beni unutmadın, değil mi Eşref?" Ve o görüntüde karanlıktan çıkan esrarengiz bir kadın belirir. Bu yüz izleyiciye tek bir şey söyler: rüya geri döndü. Ama bu dönüş kurtuluş mu olacak yoksa ikinci sezonun baş düşmanı mı geldi? Tüm bu sorular dizinin ikinci sezonuna dair merakı zirveye çıkarıyor. Takipte kalın ve bu unutulmaz sezon finaliyle ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.